Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere ikiz yıldız anahtarlık yapımını göstereceğim. Öncelikle bir miktar misina ipimizi alıyoruz. Misina ipimize on adet inci boncuğu geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet inci boncuğumuzu misinamızdan geçirdik ve şimdi bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde. Düğüm attığımız yeri incilerin içinden geçirelim. Evet. Şimdi uzun olan misinamızın tarafını kullanıyoruz ve iki adet boncuğun içinden geçiriyoruz. bir, iki. Evet. Şimdi döndürüyoruz bu şekilde. İki tane inci, inci boncuğumuzu misinamızdan geçiriyoruz. Ve şuna değil yanındakine, yani bir tane inci boncuğu atlıyoruz. Tekrardan iki tane boncuk geçiriyoruz.
Ve yine bir tane inci boncuğu atlayıp yanındakinin içinden misinamızı geçiriyoruz. Bu şekilde. Bunu, bu işlemi buraya kadar devam ettiriyoruz. bir, iki, bir boncuğu atlayıp diğerine geçiyoruz. bir, iki, bir boncuğu atlayıp diğerine geçiyoruz. Tekrardan bir, iki, bir boncuğu atlayıp diğerinden misinamızı geçiriyoruz ve şu üst sıraya atlıyoruz, artık çıkıyoruz. Yani üçüncü sıramıza. Evet, şimdi üçüncü sıramızdayız. Şimdi bir adet boncuğumuzu geçiriyoruz misinamıza. Hemen en alttaki boncuktan geçiriyoruz misinamızı. Evet. Burada amaç şu sıraya çıkabilmek. İnci boncukların içinden misinamızı yürüterek üçüncü sıraya geçiyoruz. Bir boncuk ekledik. Aynı işlemi tekrardan burada da yapıyoruz. İncilerin içinden yürüterek misinayı üçüncü sıraya geçmeye çalışıyoruz.
Yavaş yavaş yıldızımız oluşmaya başlıyor. Üçüncü sırada bir adet boncuk kullanıyoruz. Tekrardan misinamızı incilerin içinden yürüterek üçüncü sıraya geçmeye çalışıyoruz. Bir adet boncuk alıyoruz ve tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. İncilerin içinden yürütüyoruz misinamızı. Misinamızı şu şekilde içinden yürütüp daha sağlamlaştırıyoruz. Aynı zamanda kalan misinamızı da kaybediyoruz incilerin içinden geçirerek. Bir de şöyle bir düğüm atalım. Daha sağlam olsun. Açılmasın.
Artan kısmını tekrardan biraz bir boncukların içinden yürütüyoruz. Evet. Şimdi kesebiliriz. İşte birinci yıldızımız hazır. Evet arkadaşlar, iki yıldızımı da tamamladım. Şimdi anahtarlıkla birleştirelim bunları. Evet, anahtarlığımı bu şekilde tamamladım. Şimdi kurdelasını takalım. Sizler de sevdiklerinizin özel günlerinde hediye etmek için böyle hediyelik bir ürün hazırlayabilirsiniz. Hem el emeği hem de çok şık. Evet, ürünümüz bu şekilde tamamlandı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Zamanı boş bırakmayın.